Şimdi biz burada çadırda oturuyorduk. Ondan gelmişler arkadan, bize hiç haber vermeden, bir şeyimizi almadan öyle evimizi yıktılar. Şimdi ben burayı evimi istiyorum yeni baştan. Aynı üç katlı evimi istiyorum. 35 kişiyiz, bir aile. Herkesin ayrı ayrı evleri vardı. Oğullarım var üç tane. Üçü de ayrı ayrı evlerde oturuyordular. Şimdi ben de aynı evimizi istiyorum. Ağır hasarlı dediler ama o kadar değildi. Yani direkleri filan sağlamadı. Zor yıktılar. 4 saatte zor yıktılar. Ha, komşular da biliyor. Zor yıktılar. Yoksa benim evim yaptırırdım ben yeni baştan. Çocuklarım otururdu bari. Değil mi? Ama bize haber vermeden yıktılar evimizi. Şimdi ben evimi istiyorum geri. Aynı arsamda istiyorum. Hepsi gitti. Öylece gitti. Hiç bir çöp bile alamadık şimdi. Vallahi yazmamı bile alamadım. Hepsi yıkıldı gitti. Onlar yıktılar. Arkadan gelmişler, habersiz yıktılar. Bize hiç haber vermedi. Hiç bilmiyorum ben ki bir şey, ne bileyim, yıkan işte bir tane geldi burada. Anlamıyorum ben, bilmiyorum. Şimdi evimizde yıkıldı, ağladık, sızladık, çok ağladık. 35 kişiydik. Çoluğum çocuğum, yani oğullarım, 3 tane oğlum var. Torunları var, benim torunlarım var. Hepimiz burada oturuyorduk. Ha, komşular da biliyor. Ya öyle geldiler, habersiz yıktılar evimizi. Önemli evimi istiyorum. On önemli. Ben evim, üç katlı evimi istiyorum oğlum. Çünkü çocuklarım rezil oldu. Ortada ufak ufak çocuklar var. Rezil olduk. Bak çadırda duruyoruz. 40 gün mü oldu? O zamandan beri vallahi rezillik. Ha. Allah razı olsun, millet götürdü bizi. Yazmamıza kadar götürdü. Allah bin kere razı olsun devletimizden, milletimizden. Her şeyimizi getir, yiyeceğimizi, her şeyimizi getirdiler. Ama evimi istiyorum ben. 3 katlı evimi istiyorum. 3 tane oğlum var. 35 kişi oturuyoruz oğlum. Ha, evim de çok güzeldi vallahi. Çok üzüldük evimize. Ya ha. Ben onu istiyorum işte. Evimi istiyorum oğlum.
Depremden sonra birkaç gün sonra eve bir laf astılar. Dediler ki 3 gün sonra itiraz edebilirsiniz. Bu itirazı beklemeden bir gün sonra habersiz evi yıktılar. Eşyamız, bütün şeylerimiz hepsi evdeydi. Bir çağrımız var, devletten bize bir yardım etmelerini bekliyoruz.